Bizim şu anda yürütmekte olduğumuz proje Türkiye Diri Fayların Paleosismolojik İncelemesi üst başlığı altında Düzce ve çevresini aktif fayların paleosismolojik çalışmasını kapsamaktadır. Bilindiği gibi Türkiye'de 500'e yakın aktif fay bulunmaktadır. Bu aktif fayların yarıya yakını özellikle MTA tarafından başarılı bir şekilde çalışılmıştır. Geriye kalan diğer faylar farklı kurumlar tarafından çalışılacaktır. Bu proje TÜBİTAK 1007 KAMAG projeleri kapsamında desteklenmektedir. Müşteri kurumlar MTA ve AFAD olarak belirlenmiştir. Proje kapsamında başlıca 4 fay çalışacağız. Bu faylar Hendek, Çilimli, Yığılca ve Devrek faylarıdır. Bu faylar üzerinde paleosismolojik amaçlı hendekler açacağız. Bu hendeklerde ne elde edeceğiz? Hendeklerde daha önce yeri tespit edilmiş, künyesi verilmiş bu faylar üzerinde hangi tarihlerde depremler olmuş, ne kadar bir atım meydana gelmiş bu depremlerde, fayın uzunluğu, genişliği nedir? Bunlar saptanacak. Ayrıca faylanmış alanlarda tarihlendirme amaçlı örnekler alınacaktır. Bu örnekler başta TÜBİTAK olmak üzere farklı kurumlarda tarihlendirme amaçlı çalışılacaktır. Bu projenin sonuçta amacı, topluma katkısı şu olacaktır. Belirlenen aktif fayların deprem tehlikesi, deprem tehlike senaryoları araştırılacak. Ayrıca bu faylar üzerinde ya da yakında bulunan yapılar için tampon bölge oluşturulması, bunun dışında özellikle yerel yönetimlerde şehirleşme planlarının yapılmasına esas olacaktır.
Böylece deprem anında toplumun en az zarar görmesi sağlanacaktır. Çalışacağımız faylar Doğu Marmara bölgesinde yer alır. Doğu Marmara bölgesinde yer alan 4 tane fayımız Hendek fayı, Çilimli fayı, Yığılca fayı ve Devrek faylarıdır. Bu faylar Kuzey Anadolu fayıyla ilişkili olan aktif faylar olarak. Bu proje 1 Eylül 2023'te başladı. Henüz sahada çalışmalara başlamadık. Çünkü yağmur mevsiminin bitmesini bekliyoruz. Zeminin kurumasını bekliyoruz. Bu hendekleri alüvyonda açtığımız için şu anda açmamız risk oluşturabileceği için. Ancak proje başladığından bu yana literatür taraması ve uzaktan algılama çalışmalarını sürdürmekteyiz. Mart ayında da drone bu fayların kesin yerlerini tespiti için sahada çalışmaya başlayacağız. Evet, çalışacağımız faylar Hendek, Çilimli, Yığılca ve Devrek faylarıdır. Bu faylar MTA aktif fay haritasında gösterildiği gibi Kuzey Anadolu fayıyla ilişkili faylar olarak belirlenmiştir. Şimdi fayların yerleri haritalarda gösterilmiş, biliniyor morfolojik olarak önceden tespit edilmiş. Ufak tefek değişiklikler olabilir bu fayların yerlerinde. Biz şimdi coğrafi bilgi sistemini kullanarak, INSAR yöntemini kullanarak bu fayların yerlerini kesin olarak saptamaya çalışıyoruz. Ayrıca Harita Genel Komutanlığı'yla TÜBİTAK arasında bir sözleşme imzalandı. Bu bölgelerin ayrıntılı fotoğrafları da tarafımıza iletilecek. Kazı çalışmasına başlamadan önce bu fayların yerlerini kesin olarak bilmemiz gerekiyor. Açacağımız hendekler 50 metre uzunluğunda, 4-5 metre genişliğinde olacak. Her bir hendeğin çalışması yaklaşık 10 gün sürecek. Biraz önce de söylediğim gibi bu hendeklerde birimler loglanacak, fayların yeri tespit edilecek ve örnekler alınacak. Radyokarbon yöntemi veya OSL dediğimiz yöntemler için örnekler alınacak. Çalışmayı planladığımız bu 4 fay üzerinde her birinde 2 tane olmak üzere 8 tane hendek açacağız. Bu açacağımız hendekler faylara dik olarak açılacak. Deprem tekrarlanma aralıklarını anlamaya çalışacağız. Kaç yılda bir deprem tekrarlanması var fay üzerinde ve her depremde bulabilirsek ne kadarlık bir atım oluşmuş, bunları öğreneceğiz.
O fayın davranışını daha doğrusu öğrenmeye çalışacağız. İşte böylece risk teşkil ediyorsa o fay ve çevresi ona göre farklı çalışmaları sürdüreceğiz. Her bir hendeğin uzunluğu yaklaşık 50 metre olacak ve fayları dik olarak açacağız. Bir tane fayın batısında, bir tane doğusunda olmak üzere enleri 4 ya da 5 metre, boyları biraz önce söylediğim gibi 50 metre olacak. Aktif fayları kapsıyor.
Kapsıyor değil mi hocam?
Aktif fay dediğimiz son 11 bin yılda hareket etmiş, üzerinde hareket olan faylara aktif fay diyoruz.
Yani bir büyüklüğü, küçüklüğü deprem üretmesiyle ilgili bir şey değil yani.
Değil, o deprem büyüklüğünü işte yaptığımız çalışmayla bulabileceğiz. Türkiye'de son yüzyılda 200'den fazla 6'dan büyük deprem olmuştur. Bunun yaklaşık 3'te 1'i yıkıcı olmuştur. Bunları loglara işleyeceğiz, fotoğraflarını çekeceğiz. Ayrıca drone görüntülerini oluşturacağız.